Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Son iki videodur toplu iş sözleşmelerini videolaştırmaya devam ediyoruz. Bir kurumda da toplu iş sözleşmesi yapıldı. Bakın burası bir M H P'li belediye. Sağlı sollu Bahçeli'nin ve M H P'nin kurucusu Alparslan, Alparslan Türkeş'in resimlerini görüyorsunuz. Burası M H P'li bir belediye arkadaşlar. Erzincan ve çok iyi bir maaş zammı oranı gelmiş. Belediyelerde dediğim gibi AK Parti'ye göre belediyeler çalışanlarına çok daha iyi maaş zamları yapmaya devam ediyor. Bu da onlardan biri. Kemaliye, Erzincan Kemaliye Belediyesi'nde. Sendika ile Hak İş Sendikası'na bağlı burası. Sendika ile Kemaliye Belediyesi Limited şirketi arasında bir süredir devam eden toplu iş sözleşmeleri olumlu olarak sonuçlandı. Toplu iş sözleşmesi Erzincan Şube Başkanı Harun Mutlu, Kemaliye Belediye Başkanı Mehmet Karaman ve Şirket Müdürü Hasan Demir Kıyık tarafından imzalandı. İki yıl geçerli olacak toplu iş sözleşmesi kapsamında üyelerin ücretlerine birinci yıl yüzde elli dört, ikinci yıl ise asgari ücrete gelecek zam oranında artış yapılması konusunda anlaşmaya varıldı. Son ikidir size videolaştırıyoruz toplu iş sözleşmelerini belediyelerde, ikisi de AK Partili belediyeydi. Bir kurumda yüzde elli, öbür kurumda da yüzde altmış zam yapılmıştı. Bakın burada da Erzincan Kemaliye Belediyesi'nde de yüzde elli dört zam yapıldı. Yani bütün kurumlar yüzde elli ve üstü zam yaparken AK Parti neden böyle düşük kamu çalışanlarına yüzde otuz maaş zam yaptı anlamak güç, hele ki seçim arifesinde arkadaşlar. Seçime üç ay kaldı. Kamu işçilerine de sadece yüzde on üç civarı bir enflasyon farkı yapıldı. Başka da bir zam yapılmadı. İmza töreninde konuşan Erzincan Şube Başkanı Harun Mutlu, toplu iş sözleşmesi gereği emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sendika olarak amacımız hem belediyenin hem de üyelerimizin menfaatlerini eşit oranda korumak. Sözleşmenin üyelerimize, belediyelerimize hayırlar vesile getirmesini temenni ediyorum. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Karaman Bey'e de bu süreçte bize göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum dedi. Kemaliye Belediye Başkanı Karaman ise sözleşmenin tüm çalışanlara hayırlı olmasını diledi.